Çocukken arkadaşımıza sorardık. Nereye gidiyorsun? Mahalleye derdi. Neredesin ama? Nerede olacağım? Mahallede. Nerede buluşalım? E gel mahalleye de oradan giderik. Mahalle sözcüğünün çok büyük anlamı vardı. Doğduğumuz, büyüdüğümüz, ait olduğumuz, lingir oynadığımız, tutmaca, pirilli, beştaş oynadığımız, uçurtma yaptığımız, ilk ömürlük arkadaşlıklarımızı kurduğumuz, annemizle gezmeye gittiğimizde dönmeyi dört gözle beklediğimiz yuvamız. yüz metre uzunluğunda bile olmayan bir alanda kendimize ait kocaman bir dünya. Ha bir de bizim iznimiz olmadan diğer mahallenin çocukları bizim mahalleden geçemezdi bile. Mahalleli çocuklar çete gibiydik. Aklımızca mahallemizi korurduk. Ne yazık ki artık mahalle sözcüğü yok lügatımızda. Artık bizim sokak diyoruz. O da sokakta bir şey olmuşsa. Yol tamiri, hırsızlık gibi. Ne komşularımızı tanıyoruz ne de anı biriktiriyoruz. Kıbrıs'ta geçmişten bugüne hiç bozulmamış, değerinden ve anlamından pek bir şey kaybetmemiş tek bir mahalle kaldı. Samanbahçe. Bugün Samanbahçe'deyiz. Bugün Vakıflar İdaresi'nin duyarlılığı, desteği ve disipliniyle ayakta durmayı başarmış şiir gibi bir mahalledeyiz. Hadi herkes mahalleye.
Yapımına bin dokuz yüz on sekiz yılında başlanan Samanbahçe evleri yoksul insanlar için tasarlanmış Kıbrıs'ın ilk toplu konut projesi. Evlerin inşa edildiği alan bir dönem hayvan pazarı olarak kullanılmış olduğundan adını buradan alabileceği düşünülüyor. Bir diğer ihtimal ise evlerin çatısında samanlı çamur kullanıldığı için bu ismi almış olabileceği. Şaban Paşa'ya ait olan bu vakıf bin dokuz yüz beş yılında hayvan pazarına dönüştürülmezden önce şehrin meyve ve sebze ihtiyacını karşılayan bir bahçe olarak kullanılmış. Eski zamanlarda ulaşım şimdiki gibi kolay değildi. Lefkoşa'ya taze meyve ve sebze getirmek her zaman kolay olmuyordu. Bu nedenle Samanbahçe'nin bugün bulunduğu yer o dönem Lefkoşalı'nın bu ihtiyacını karşılamak için kullanılmış. Bölgede bin dokuz yüz on sekiz yılından bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar altmış küçük ev inşa edilmiş. Bugünkü haline ise bin dokuz yüz elli beş yılında getirilmiş. Toplamda yetmiş iki konut yapılmış. Evler tek katlı ve küçük birer bahçecikten oluşuyor.
Samanbahçe Mahallesi'nden geçen insanları rastgele durdurup onlara Samanbahçe hakkında en çok merak ettikleri şey nedir diye sorsanız size ne cevap verecekler bilir misiniz? Ben bilirim, kendimden bilirim. Evlerin içi. O yüzden bu programda rica ettik on üç kardeşin on ikisinin doğduğu bir Samanbahçe evini birlikte ziyaret edeceğiz. <laughs> Merhaba Abdullah Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Abdullah Özbengü.
Evet efendim.
Evet, biz çok merak ediyoruz evlerin içini. Bir de sizin çok mühim bir hikayeniz var. on üç kardeşsiniz ve bu on üç kardeşin on ikisi bu evde doğdu.
Doğrudur efendim. Evet, bu evde doğdu. Benim dışında on ikisi bu evde doğdu.
Muhteşem bir şey. Sen, sen de altı aylıkken geldin.
altı aylıkken bu eve yerleşti annem babam.
<laughs> Ondan sonra on iki kardeş arka arkaya geldi.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki bize biraz evin içi hakkında bilgi verebilir misiniz? Birlikte gezebilir miyiz?
Tabii buyur, buyurun efendim, tabii buyurun. Ee, burası sündürme tabiriyle. Ee, iki tane oda var karşılıklı.
İki yatak odası.
Evet. Burada annem babam yatırdı.
Evet.
Ve işte onların şeyi yaşadığı yer. Burada da e, hep kardeşler büyüdük. Burada bir tane tek, üç tane de ranzalı yatak vardı.
Ha, onu soracağım. Çünkü seksen beş metrekare bu evler.
Evet. Üç tane ranza vardı. İki iki, bir bir böyle bölüşerek yatır, yatırdık yataklarda. Öyle büyüdük. Ee, kusura bakmayın, dışarıda dış cephede tamir olduğu için çamaşırlarımızı içeride kurutuyoruz şimdi.
Hiç sorun değil. Evet, sündürmeye giriyoruz.
Evet.
Sağ tarafta ve sol tarafta.
Daha önce burası kapalıydı. Bu kısım hep avluydu.
Ha.
Burada e, bu koridorda mutfak vardı.
Evet.
Bu tarafta bir kapı vardı. Tuvaletti. Mutfağın yanından dibinden de bir kapı vardı. Orası da banyo olarak kullanılırdı.
Evet.
Biz daha sonra tadilat ettik. Büyük bir mutfak. Havludan aldık, kısalttık. Burayı da tuvalet banyo yaptık.
Evet ama avlucuğumuz gene var böyle.
Havlu gene duruyor. Şimdi kıştır diye birazcık şey.
Yani her evin içinde bir avlu vardı.
Kimisi tamamen kapattı ama nasıl yaşarlar öyle bilmem ben, yani havluyu hiçbir zaman tamamen kapatmak istemedim.
Hı.
Yani havalanması lazım evin.
Evet. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Mersi.
Sağ olun.
Evet, ilk defa bir Samanbahçe evine girmiş bulunuyoruz. seksen beş metrekare bu evler. Ee, bir giriş, iki tane sağlı sollu yatak odası, mutfak, tuvalet ve bir iç bahçeden oluşuyor. Tabii ki zaman içinde tadilatlar olmuş ama yine de o şirin özelliğini koruyor.
Evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Güle güle. Kolay gelsin. Sağ olun.
Mersi.
Osmanlı mahallelerinin birçok girişi ve çıkışı olmazdı. Mahalleye tek bir girişten girip yine oradan çıkardınız. Bunun nedeni mahalleye kimin girip kimin çıktığının kolaylıkla denetlenebilmesiymiş. Bu da demektir ki Osmanlı mahalleleri kendi içlerinde bir kontrol mekanizmasına sahiptiler. Samanbahçe Mahallesi'ni de bu gözle incelersek çok fazla giriş çıkışının olmadığını ve evlerin avlularının birbirlerine baktıklarını görürsünüz. Mahallenin dört tane giriş ve çıkışı var. Girne Kapısı, Girne Caddesi, Mahmut Paşa Sokak ve polisin yan yolundan mahalleye giriş ve çıkış yapabiliriz. Mahalleye kimin girip kimin çıktığı eski Osmanlı mahalleleri kadar olmasa da yine de kontrol edilebilirdi. Bu mahalleyi eski mahalle yapısından yeni yapıya geçiş olarak da görebiliriz. Osmanlı sosyokültürel yapısının yirminci yüzyıl ile birlikte uğradığı değişimi Samanbahçe Mahallesi'ni inceleyerek anlayabiliriz. Samanbahçe Mahallesi'ne girdiğiniz zaman kendinizi zamanda yolculuk yapmış gibi hissediyorsunuz. Kerpiçten yapılmış bitişik küçük evler, ortadaki kubbeli çeşme sizi birkaç yüzyıl öncesine götürüyor. Mahallenin yapımı çok eskilere dayanmasa da içinde barındırdığı tarihi atmosfer sizi bambaşka bir yolculuğa çıkarıyor. Çok şirin ve çok cana yakın bir enerjisi olan bu mahalle hem modern hem de eski geleneksel yapısını içinde barındıran bir özelliğe sahip. Birçok fakir ailenin başını sokması için yapılan bu mahalle vakıf ruhunu göstermesi bakımından da önemlidir.
Modern öncesi dönemlerde devletin tek görevi topraklarını koruyup halkını güvende tutmaktı. Halkın ihtiyaçlarını karşılayan kurum ise Osmanlı Devleti'nde Vakıflar İdaresi'ydi. Bir yardım kuruluşu olan Evkaf statüsünü İngiliz döneminde de sürdürmüş ve halkının ihtiyaçlarını gidermeye devam etmiştir. Vakıf kavramı Osmanlı döneminden günümüze kadar gelmeyi başarmış en değerli, en önemli, en anlamlı değerlerimizin başında gelmektedir. Mahallenin içinde bulunan sokakların bazıları farklı bir tarihi kişiliğin ismini taşıyor. Vakfın sahibi olan Şaban Paşa Sokağı da bunlardan biri. Bu mahallenin güzel yanlarından biri de hala daha buraya arabayla giremiyor oluşunuz. Samanbahçe'nin çok yakınında bulunan park yerine arabanızı park edip mahalleye rahatlıkla yürüyebilirsiniz. Birbirine bitişik masal gibi evlerin arasından yürüyerek meydandaki çeşmeye ulaşabilirsiniz. Şimdilerde işlevsiz olsa da eskiden mahallenin kadınları evlerine su götürmek için bu çeşmeyi kullanıyorlardı. Meydan çeşmesinin tuğladan yapılmış olan kubbesinin kuzeybatısında bir insanın sığabileceği genişlikte bir kapı vardır. bin dokuz yüz ellili yıllarda mahallede oturan bazı hanımlar su haznesinin yılda en az bir kez mahalle kadınları tarafından içine girilerek yıkanıp temizlenmesini düzenliyorlardı. Bunun yanında nöbet esasına göre çeşmeden su alınmasını da ayarlıyorlardı. Buna karşın su sırası nedeniyle çeşme başlarında çok büyük kavgalar yaşanabiliyordu. İlk yapıldığı zamanlarda çeşme, Girne Kapısı ve Sarayönü çeşmeleriyle bağlantılıydı. Fakat yine de su mahalleye her zaman yetmiyordu. Suyun mahalleye yetmediği durumlarda Doktor Küçük'ün kız kardeşi Akile Arca Hanım'ın evinden su alınıyordu. Akile Hanım haftada bir kez de evinin avlusunda bulunan alttan ısıtmalı hamamı yakıp Samanbahçalı kadınları yıkanmaya davet ederdi.
Samanbahçe Mahallesi halen insanlara ev sahipliği yapan modernle eskinin buluştuğu tarihi bir mekan. Yaşayan bir tarih. Lefkoşa surlar içini gezerken mutlaka ama mutlaka uğramanız gereken bir yer. Hatta isterseniz yine eski ve yeninin tam birleştiği noktada yemeğinizi yiyebilir, kahvenizi içerken evlerin geçmişinden gelen sesleri dinleyebilirsiniz. O günleri yeniden yaşamak için mahalledeki butik otelde konaklayabilirsiniz. Hatta tango seslerinin izlerini sürerek geçmişin güzel anılarıyla dans edebilirsiniz.